Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir iskambil oyunuyla beraber karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar Durak, yani Durak nasıl oynanır onu göstereceğim. Duraka da diyorlar. Bu oyunu daha çok Ruslar veya Azerbaycan tarafı işte oynuyor. Şöyle Rus iskambilimiz var. Rusya'dan almıştım. Arkadaşlar eğer bu iskambilinizden yoksa yapmanız gereken şey 6 ve 6'dan küçük, hayır, 6'dan küçükleri çıkarmak. Destemizde kalan kartlar şunlar. As, papaz, sonra kız ve sonra vale nerede? Ha. Vale ve 10'dan 9'a kadar, bu kadar. Burada 36 tane kart olması lazım. Oyunumuz 4, 3, 2, 5 kişi falan, çok kişi oynanılabiliyor. Ben size 4 kişi nasıl oynanır onu göstereceğim. İlk önce destemizi iyice bir karıştıralım. Karıştıralım, karıştıralım, keselim. Sonra arkadaşlar herkese 6 tane kart dağıtacağız. Hatta ben size şimdi arkadaşlar 3 kişi nasıl oynanır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 2, 4, 6. Sonra en üstte olan kartı kozumuz olacak. Kozu şöyle bir kenara koyduk. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şimdi herkes bir kartını düzenleyelim. Oyuna ben başlayayım. İlk önce arkadaşlar kozları ayırayım. Ben de sadece bir tane koz var. Kozu şuraya koyayım. Sonra şunu şöyle. Böyle iyi. Oyunun amacı arkadaşlar atılan karttan daha bir yüksek kart atarak o kartı savuşturmak. Eğer kartı savuşturamazsak kartları alıyoruz ve ilk kim kartını bitirirse kazanır. Şöyle yapacağız mesela. Ben atağıma 8 ile başlamak istiyorum. Çünkü 2 tane 8'im var. Yani 8'i attım ve bir tane daha 8'im olduğu için onu da atabiliyorum.
Sonra karşımdaki kişi atağı savuşturmaya çalışıyor. Arkadaşlar bir 8'den büyük şey 9'dur. 9'u bunu attı. Sonra karo 10'u karo 8'i savuşturması lazım. Savuşturması için aynı sembolde olması lazım arkadaşlar. Aynı sembolde karo 8'den büyük bir şey yok. O yüzden koz kullanacağız. Koz ne? Koz arkadaşlar her sembol atılabilen kartlardır. Yani istesen bende maça 6 olsa karo 8'i atardım. Ama şu an en düşük kozumun vale 10'u attım. Şu an savuşturdum arkadaşlar. Sonra şunları biraz öne koyayım. Bakıyorum arkadaşlar. Yerdeki kartlardan aynısı bende varsa atabilirim. Mesela yerde 9 var. Bende de 9 var. Attım arkadaşlar. Vale de var. Bende de vale var. Onu da attım. Sonra arkadaşımız şöyle yapıyor. Kızı bunu atmak zorunda. Bunu da bunu atmak zorunda. Ben de arkadaşlar atacak bir şey kalmadı. Çünkü yerdeki kartlarla elimdeki kartlar uyuşmuyor. Ben şu anlık yani ben pas deyip geçtim. Sonra diğer oyuncu destek gibi düşüneceksiniz. Bakıyor mesela. Kız atabilir, vale atabilir, 9 atabilir, tekrar vale atabilir, 8 de atabilir. Yani adam bildiğin bayağı kart attı. Bunlar masaya sığmayacak. Şöyle ben bunları koydum. Ama adam cevaplayamıyor. Cevaplayamadığı için bu kadar kartı yani nasıl denk geldi artık bilmiyorum. Normalde bu kadar kart olmaz. Şans hepsini aldı. Elimde artık bayağı kart var. Sonra arkadaşlar kartı 6'dan küçük olanlar 6'ya kartını tamamlıyor. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Herkes böyle arkadaşlar 6'ya tamamlaya tamamlaya oyun ilerliyor. Buradaki kartlar bitince arkadaşlar şey oluyor. İlk kim kart bitirirse o kazanıyor. Arkadaşlar şimdi az önce ben oynadım. Böyle ilerlediği için şöyle yapıyoruz. Ben oynadım buna karşı. Bu savuşturmamız için sıra buna geçiyor. Buradaki hemen bizim sıramız yok. O da bize atak yapıyor. Çünkü onun salondaki biziz. Biraz stratejik düşünürsek kozu atmayalım. En düşük 6'ya atalım biz.
Sonra biz neydi? 10'la cevaplamak zorundayız. Oyunda şöyle bir şey var. Mesela bazı oynarken şöyle bir şey de var. 6 attı ya. Bende de 6 varsa ona şey Uno'daki reverse kart gibi yapabiliyorum ama onun hakkında pek bilgi sahibi olmadığım için yani o sanırım o başka bir oyun tarzı. Savuşturdum. Adamda bir şey yok. Tamam, iyi bir savunma. Bunu artık kullanılmayan bir yere koyuyoruz. Mesela şuraya koyduk. Orası kullanılmayan kartlar. Savuşturulan kartlar. Onları bir daha oyunda edemiyoruz. Sonra tekrar kartları şey yapalım. Bende bir kart eksik. Onda da bir kart eksik. Böyle böyle arkadaşlar oyun ilerliyor. Ben şimdi karşımdakine atak yapacağım. Papaz. Papaz yok. Papaz olmaz. Tur. Ben kızla devam edeceğim. Çünkü benim elim iyi. Şu kozları şuraya koysam da yer olsun. Kız. Aha. Ben direkt koz oynayacağım. En düşük koz hangisi? En düşük koz şu sanırım. Vale. Pardon, 8. Koz oynadım. Bende peki 8 var mı? 8 yok. Yerdeki kartları aldı, kenara koydu. Sıra bunda çünkü iyi savuşturdu. O 9 9 9. Bayağı 9 var. O 9'ların hepsini oynayacak. Başka 9 yok. Şöyle 3 tane 9. Aa, bir dakika. Ya. Arkadaşlar bir dakika. Şu 9'ları oynasın. Ben bunun yardım etmesini unuttum. Pardon ya. Arkadaşlar yardım etmeyi ben kendimde de unuttum. Bunda da unuttum. Yardım etmeyi mesela adam bana atak yapıyor. Bizim ona mücadelemiz bittikten sonra diğer oyuncu, yani sırası olmayan oyuncu destek gönderebiliyor. Destek gönderdiği yerdeki kartları o da bana karşı kullanabiliyor. Ben onu az önce yapmayı unuttum. İlk başta yaptım ama sonra yapmayı unuttum. Oyun zaten az önce söylediğim gibi şuradaki kartlar bitince ilk kim kartını bitirirse o kazanıyor arkadaşlar. Oyunumuz bu kadar basit. Yani oynadıkça öğreneceksiniz. Oyunu pek Türkçe şey yapan yok. Ben çekeyim dedim. Ben öğrenirken zorlandım çünkü. Görüşürüz arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.